Gündem Beşiktaş'tan siyah beyazlı ekibe gönül veren, kalpleri siyah beyaz atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle isteğimi de biliyorsunuz, abone olarak, beğeni atarak ki 45 bin aboneye gelene kadar tekrar edeceğim arkadaşlar. Desteklemeniz zira ihtiyacımız var. Bunu da yapması zor olmasa gerek. O sağ alt köşede utancından kızaran tuşu şefkatli parmaklarınızla tuşlarsanız gerçekleşmiş olacak. Evet, sizler için küçük, bizler için önemli olan bu ayrıntıyı hatırladıktan sonra direkt Beşiktaş'ın gündemine girelim. Beşiktaş'ın gündeminde tabii ki yeniden doğuş için transferler yatıyordu ve geciken transferlerden sonra homurdanan tribünlerin ardından sazı eline alan, daha doğrusu ipleri ben ele alıyorum diyen Başkan Adalı'nın ardından beklenen transferler 3'e 5'e bakılmaksızın gerçekleşmeye başladı. Bu anlamda yeniden doğuş sinyallerini veren siyah beyazlarda eleştiriler de yok değil, var. Özellikle teknik direktör Sergen Yalçın'a yönelik hani bir cümlesi vardı, ben futbolcuyu izlemem diye, o karşılıklı olur. Hemen bu cümlesinin ardından Başkan Serdal Adalı iş bende diyerek ipleri eline aldı ve transferleri gerçekleştirdi. Şimdi bir teknik direktörün böyle bir cümle kurmasını eleştiriyorum. Yani daha kim izleyecek, ben mi izleyeceğim, bir başkası mı izleyecek? Yani scout tamam izler, önünüze koyar, göz geçirirsiniz ama gerekirse 60 maç, 60 futbolcuyu izlersiniz. Gerekirse daha fazla, çünkü bu işin tepesinde siz varsınız. Yarınlarda sizle beraber oynayacak olan futbolcular, yani Sergen'in oynatacak olduğu futbolcular, dolayısıyla kumaşına, ürünün kendisine bakması, dokunması gerekiyor. Bu anlamda küçük eleştirimizi yaptıktan sonra yolumuza devam edelim. Beşiktaş'taki asıl sorun bana kalırsa para değil, futbol aklı ve doğru oyuncu bulmama sorunu var. Mesela bu yaz 2 sağ bek, 2 sol bek almıştı. Aradan 6 ay geçti ve kulüp yine sağ ve sol bek aramaya başladı. Bu ne demek oluyor? Ortak akıl diyoruz yani, birilerinin bakması lazım, teknik direktörünün göz geçirmesi lazım. Geçirmediğiniz takdirde sonuç böyle olur. Hem mali hem de sportif açıdan kaybetmiş olursunuz ki bundan sonraki zamanlarda yapılan transferlerin ardından Beşiktaş teknik direktörünün karşılık verecek olduğu herhangi bir cevabı kalmayacak. Yani yarınlarda ben istemedim ama aldılar deme lüksü olmayacak. O zaman sen isteseydin veya takip etseydin, gözden geçirseydin, baksaydın, etseydin gibi cümlelerle karşılaşacak, eleştirilerle karşılaşabilir. Ve o sağ bek iniyor arkadaşlar. İsim Marsilya forması giyen Amir Murilli. Muhtemelen bu gece inecek. Bendeki bilgi bu videoyu çekene kadar böyle bir bilgi vardı. Ve bu sağ bek problemi de bu şekilde ortadan kalkmış olacak. Beşiktaş'ın bu sezon nezdinde yapmış olduğu 3. sağ bek transferi olacak.
Evet, hareketli saatler yaşanılıyor. Birçok futbolcuyu bir anda bitiren Beşiktaş tribünlerini sevince boğarken yapılmış olan transferlerin kalitesi de önem taşıyor. Hareketli saatlerin yaşanıldığı Beşiktaş'ta önemli bir isim daha bitti. Fakat burada yorumumu katacağım. Niye yorumumu katacağım? Çünkü Sergen Yalçın'ın sözlerinin yanlış anlaşıldığını veya profesyonelce anlaşılamadığını düşünenlerdenim. Evet, Göztepe'den Olaitan indi arkadaşlar. Beşiktaş bu transferi bitirdi. Makul şartlarda da bitirdi. Yani bugünkü piyasaya baktığımız zaman evet, makul şartlarda indi diyebiliriz. Bitti diyebiliriz. Mücadeleci bir oyuncu. Yılmıyor fakat topu aldığında 2-3 oyuncuyu da geçmesini beklemeyin. Evet, Türkiye sınırları içerisinde transfer yapmayacağız diyen Sergen Yalçın olmuştu ama yaptı. Şimdi bu cümle farklı yerlere çekiliyor. Ya adam profesyonellik gereği mesajını vererek piyasayı yükseltmedi. Yurt içi piyasasını yükseltmedi. Niye böyle bakılmıyor, anlaşılmıyor ya da zeka geriliği diyelim. Evet, teknik direktör Sergen Yalçın bu cümleyi kurmuştu. Hatta dört büyükler yurt içi transferlere saldırmadı. Yani piyasayı yükseltmediler. Baktığın zaman Trabzonspor'un bir yerli transferi, Fenerbahçe'de bir kanat transferi oldu ve bunun dışında Anadolu kulüpleri yurt dışından teklif alamadıklarından dolayı futbolcularını daha makul şartlara bırakmak durumunda kaldılar. Evet, Sergen deseydi ki biz kesinlikle yurt içinden transferi yapacağız, o zaman 5 değil 15'i almış olurdunuz. Hani Olaitan transferini olumlu karşılıyorum ama 2-3 oyuncu peşine takarak, yani çalım atarak gideceğini yorumlamayın. Böyle düşünmeyin ama mücadeleci futbolcu. Evet, Beşiktaş'ın yabancı sol açık alacağını da düşünmüyorum. Ama hele ki bu saatten sonra şimdi soru şu. Sol bek geliyor, sağ bek geliyor, sol bek gelecek. Bakın birazdan ona geleceğim. Sağ bek alındı. Stoper deseniz bitti ama bunun yanı sıra ezelden beri var olan sol açık problemi var. Şimdi Beşiktaş bu konuda kontenjana takılıyor. Niye derseniz sağ açık iki yabancısı var. Sol açık da bir yabancısı var. Bundan sonra yaparsa yerli transferi yapar diye düşünüyoruz. Şöyle yorumlayayım. Mesela Cengiz ilk 11'de var mı? Artı bir yabancı. Bakın Cengiz o ilk 11'de başladığında düşük performans gösteriyor. Fakat oyunun ilerleyen dakikalarında oyuna alındığında yorulmuş rakibin içinden geçiyor. Yani performansını daha net şekilde veriyor. 11 futbolcusu olmadığını gösteriyor. Ama her an güzel bir hamle oyuncusu olduğunu da gösteriyor. Bu anlamda Beşiktaş'ın eli rahatlayacak ama birazdan şöyle söyleyeyim. Birazdan şimdi söyleyeyim. Bir yerli transferi düşürebildiği takdirde kanat için düşünüyor ve İlhan Fakili ismi gündemde arkadaşlar. Beşiktaş İlhan Fakili'yi, genç oyuncuyu, kanat oyuncusunu indirmek için Plan yapıyor. Daha doğrusu yapılan planı hayata geçirmeye çalışıyor. Özel bir oyuncu mu? Bana kalırsa özel oyuncu ve Beşiktaş'a da iyi geleceğini düşünüyorum. Futbol hayatını şu anda Fransa'da sürdürüyor. Dediğim gibi arkadaşlar, yani mücadeleci oyuncu, mücadeleci oyuncu, kendini göstermeye hevesli oyuncu. Yani zaten futbol hayatının başında ve oldukça da yetenekli. Beşiktaş'ın bu transferi bitirmesi halinde gerçekten iyi bir kanat oyuncusunu indireceğinden söz edebiliriz. Sol beke, şimdi arkadaşlar bir de ayrıca orta sahada Asllani ismi de var. Yani Beşiktaş'ın orta sahası da kalabalıklaştı. Ama sol bek konusunda üzerinde ısrarla durduğu futbolcu hakkında olumlu gelişmeler yok. Ama olmayacak anlamına da gelmiyor. Bakmasınız ki ben videoyu yayına verdikten hemen sonra açıklanır, gelebilir. Ama o transfere karşı olduğumdan söz etmiştim. Sebebi de oyuncunun müzmin sakatlığından dolayı. Yani Beşiktaş transferi yapar yapmasına ama hem de pahalıya mal olur. Fakat sakatlığıyla da uğraşmak durumunda kalabilir. Bu anlamda Hadjam da gelebilir. Gelebilir diyorum çünkü Hadjam Beşiktaş'ın ciddi anlamda ilgilendi. Fakat fiyatını bir anda yukarılara doğru çıkmasından dolayı vazgeçtiği demeyelim de geri plana attığı futbolcuydu. Cezayirli bir sol bek ve genç bir sol bek gömülür mü? Para gömülebilir ve onların da yani Young Boys kulübünün de tabii Beşiktaş'tan talebi 8 milyon euro çıktı. Bu para verildiği takdirde ardından bir de sonraki satıştan da pay ki biliyorsunuz devre arası transferleri bu şekilde gerçekleşiyor. Sıkıntılı gerçekleşiyor. Beşiktaş her an Hadjam'ı indirebilir. Hazırlıklı olun diyelim. Ama sürpriz bir ismi de indirirse şaşırmayacağız. Evet, siyah beyazlardan yeniden takım kuruyor ama sol bek için tavsiyem kesinlikle Sofyan El Karani olurdu. Beşiktaş'a iyi geleceğini düşündüm. İyi değil, çok iyi geleceğini düşündüğüm isim ve bir sol bek, faslı sol bek, eyvah faslı demeyin, bu biraz daha farklı faslı. Arkadaşlar atıyor, attırıyor, atmaya da doymuyor, atlamaya da doymuyor. Ve bu sezonun en çok asist yapan sol beki. Sezon derken dünya genelinde en fazla asist yapan sol beki ve aynı zamanda sezon sonu sözleşmesi elinde olacak. Şimdi dikkat ederseniz Beşiktaş sezon sonu bonservisi elinde olacak olan futbolcuların bir kısmında sorunlar yaşıyor. İmza parasına, benzeri şeylere takılıyor. Salih Özcan'da olduğu gibi. Ama Sofyan El Karani transfer için transfer değil, işe yarar transfer olarak gerçekleşir, gelmiş olur. Beşiktaş'ta bana kalsa sağ bek olarak da Prekado'yu indirir almalıydılar. Prekado, evet gelen futbolcu kötüdür demiyorum ama bildiğimiz, tanıdığımız özel oyunculardan bir diğeri. Evet, Salih Özcan ne oldu? Dediğim gibi arkadaşlar imza parasına takıldı. Ya Mert Kömür kulübün teklifi beğenmedi. Beşiktaş bir teklifte bulundu. Genç oyuncu olduğu için beğenmedi. Ama rakamda arttırın, sonraki satışlarda pay verin diye ilavelerde bulundu. Futbolcunun babası başka, kendisi başka konuşuyor.
Şimdi yaşı da genç olduğundan dolayı babasının lafını dinleyecektir diye düşünüyorum. Fakat iyi bir oyuncu mu? Gerçekten sıkı bir oyuncu. Beşiktaş'ın hani transfer demeyeyim de özel transferi olurdu. Ama her an her şey olabilir. Bekleyeceğiz arkadaşlar. Bu saatler hareketli geçer. Akşam bakmışsınız ki bir uçak kalkmış, diğer uçak da inmiş. Bu şekilde de gelişmelere gebe olunan saatleri girildi. Sonuç olarak bakın Mert Kömür çok özel oyuncu olduğundan söz ettim. Ama sonuç olarak Beşiktaş'ta bir uçak daha iniyor. Kaleci ve sol bek olmak üzere iki isim daha bekleniyor. Artı abi Sörloth konusu gündeme gelmişti. Hiç dilime dolamamıştım. Çünkü Atletico Madrid oyuncusundan çıkmayacağını açıklamıştı. Olsaydı balla kaymak olurdu diyecektim. Yani Beşiktaşları havaya değil fazlasıyla havaya sokmuş ve inandırmış olurdu. Ama şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bir Kasper transferinden bahsetmiştim. Beşiktaş Trabzonspor anlaştı ve hala açıklayamadı. Norveç'te sağ tarafa ona giderdim. Kesinlikle giderdim. Şimdi 31 maçta 23 gol, 4 asistle oynayan bir santrafordan bahsediyorum ki öyle böyle de değil. Hani boylu, poslu ve oyunda kendini gösteren ve özellikle uzun boylu olup da hantal futbolcu olma hüviyetinden uzak olmasından dolayı kesinlikle yani etik olmaz düşüncesiyle belki de diyorum çünkü Norveç basını oyuncuyu Beşiktaş'a da servis etmişti. Bundan dolayı girmediğini düşünüyorum. Ama biliyorsunuz futbolda etiklik var yok özellikle Türk futbolunda. Dolayısıyla bu konuda Beşiktaş'ı anlıyorum. Fakat Beşiktaş'ın şiddetle ihtiyacı olan bir transfer olduğunu da düşünüyordum ki bu arada zaten bir transferi sağ tarafını indirdi. Diğer taraftar elinde bir santrafor da var. Dolayısıyla haliyle orta sahasını biraz daha güçlendirmesi gerektiğini ki çoğaldı, bayağı çoğaldı. Ama Mert Kömür inerse başka inmediği takdirde tavsiyem o ki gidip Maestro'yu kimse kapmaksızın Beşiktaş'ın kapması olacağını ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.